Yavrularım gelin. Gelin. Ya bir Melon'un çocuğuna bak da benimkine bak. Benimkinin yaşı daha büyük ama bu da yürümeyi bilmiyor. Bak ne diyorsun annem ya? Aynen, ona bakarsan bizimki yürümeyi biliyor, konuşmayı bilmiyor. Ya. Ya baba. Ortadan bir ses geliyor. Ne sesi geliyor ya? Bakın. Ronaldo'cum gel ya. Ben seni şu çocuklarla tanıştırayım. Bunlar da kim? Onlarla en son bir ara tanışmıştım da gel Ronaldo'cum gel. Çok iyi çocuklar. Çocuklar. Bakın size kimi getirdim. Ne? Ne Ronaldo mu? Ne Ronaldo mu? İnanamıyorum Ronaldo. Ronaldo abi imza lütfen. Çocuklar hepinize imza vereceğim. Merak etmeyin. İnanamıyorum. Ronaldo gerçek Ronaldo bu. Messi abi Ronaldo'yu mu getirdi? Evet. Evet çocuklar. Abi imza. Evet. Her yerime imza. Tamam. Sana da yap. Yap abi. Sana da çocuklar yarın yine görüşürüz ha. Görüşürüz abi. Neyse gel gidelim. Tamamdır Ronaldo'cum. Messi. Messi'ydi o. Neyse çocuklar ya. Benim kuzenim gelecekti İtalya'dan. Kuzenin mi? Abi eğer senin kuzeninse benim de kuzenimdir Apple. Ya bana benziyor işte, ikizim gibi bir şey.
Abi benim de kuzenim oluyor o zaman. Ama benim ikizim işte o. Ne zaman gelecek? Birazdan gelir. O yüzden otomobile hemen gitmemiz lazım. Tamamdır.
Oo, tamamdır çocuklar, burada bekleyeceğiz işte. Burada mı? O birazdan buraya gelir. Ya baba bize niye bunlar var? Ne işe yarıyor? Bir zıpla bakayım. Çünkü lan oğlum paraşüt bu. Az daha ölüyordu, ödüm patladı. Bunlar paraşüt oğlum. Dağdan atladık ya. Abere. Doğru, unutmuşum. Ben de yapıyorum. Sizin yapacağınız işi... Ah. Ya zaten yürümeyi bilmiyorum. Sana yürümeyi öğreteceğiz. Öğreteceğiz. Bir zaman öğreneceksin. Aha. Geliyor lan. Ana, ben bunu tanıyorum lan. Bu bizim yeşil Apple. Selam çocuklar. Güzel. Kiss. Oo, selam Melon'la Apple. Bunlar kim? Onlar benim arkadaşlarım Tony ile Pumpkin. Tanıştığıma memnun oldum. Toncum, ben de memnun oldum. Tanıştığıma memnun oldum Pumpkin. Ben de. Evet çocuk, sizler ne iş yapıyordunuz? Bir tane Tomato diye birisi var, işte onunla savaşıyoruz. Tomato mu? <laughs> O kimmiş be? Ben onun işini bitiririm. İşini bilmiyorum ki, biz bitirmeye çalışıyoruz, bir türlü bitiremiyoruz. He. Arkana bak istersen. Ne varmış? Sen misin Tomato? Evet. Basit, asabımı bozma he. Aa, ne yaptığını sanıyorsun sen? Seni öldürürüm, anlıyor musun? Küçük küçük yeşil Apple. Beni mi bir şey yapacaktın? Yoksa ben mi yanlış duydum? Bücür. Bücür mü? Basit. Kafa 5 milyar. İşte bu kadar. Aa, seni öldüreceğim. Ah.
Sizi öldürdüm biliyorsunuz değil mi? Değil mi? Ah. <laughs> Bilmiyorduk he. Çocuklar bir süre sizde gezebilir miyim? Elbette kuzen. Teşekkürler Meloncum. Elbette gezebilirsin gel. Ah. Nasıl gidiyor? İyi be.
İşte patronuma bir şey yapmayacaktınız. Siz ne yaptınız? Ne yapmışız? Bu da onun mu bir şeyi mi bu? Robot mu bu? Seni öldüreceğim. Bu da bak. Oğlum atmayacaktın. Oğlum atmayacaktın. Oo. İşte. Aa! Bu kadar basit. Gel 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 öldür. Oo.
Ay ay. Bana bulaşmayın lan. Freddy Fazbear. Lan yine mi sana? Bıktım ya senden. Al o zaman seni de tomato gibi, diğerleri gibi. Aa. Yeter ya şu Freddy'den bıktım. Ben neden? Of burası çorba oldu ya. Temizleyelim şurayı. Oh. Oğlum gitti oğlum. Oğlum. Of, hadi. Oh. Sonunda ya. Son çuruğumdu bu da benim. Onu da canım.
Freddy Fazbear. Ho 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 ho. Ho ho ho. Ya şu. Ya ya. Oh la la. Ya ya ya. Ya ya ya. Yeah, baba. Oğlum neredesin? Ne yapıyorsun? Baba. Neyse. Benim aklıma çok güzel bir fikir geldi. Ne geldi? Bak şimdi iyi izle. Çok güzel bir şey yapacağım. Ne yapacağım? Belki bunu çoğu kişi bilebilir. Evet. Oldu. Bak şimdi. Bir tane pumpkin botu spamla. Sıt. Bak. <laughs> Ne kadar da akıllıyım değil mi? Aferin, çok akıllısın. İskelet yaptım. Bu iskeleti de kaldırmak için elbette bu şurubu kullanacağız. İşte bu. İşte bu kadar. Artık iskelet adamımız var. <laughs> İskelet adam. Evet, artık iskelet adamımız var. Gel bakalım. Oha, sözlerimi de dinliyor. Ne kadar da güzel. Çocuklar siz çok bilgi almışsınız he. Tabii, ne sandın? İyi izle şimdi. Abu silah kendisi sıçtık. Aha da gitti. İşte bu kadar. İyiymiş. Tamam o zaman görüşürüz çocuklar. Ben bir evime uğrayacağım. Sonra sizlerle yine olurum. Görüşürüz.